Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bu videolar pek izlenilmiyor, az izleniyor. Onun için yani video çekme iştahım da kaçtı, niye yalan söyleyeyim yani. Yani iştahlı video çekemiyorum. Onun için ne yapacağımı bilmiyorum yani. <clears throat> Şimdi burada ibadetler konu olarak ibadetler geçiyor. Biliyorsunuz ibadetlerin ne olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Yani yeri gelince Müslüman mısınız? Elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Ama ne derece Müslümanız? Allah katında ne derece Allah'a karşı kuluk? Bunu Yüce Rabbim biliyor. Bizler tabii ki bilemeyiz. Gaybı ancak Allah bilir sevgili din kardeşlerim. Şimdi e, bazı hususlarda sizlere şöyle küçük de bir açıklama yapayım. E, ister dinlersiniz, ister, ister dinlemezsiniz. Onlar bu size aittir. Şimdi bazı e, YouTuber'ler var. Çok YouTube kanalı çekiyorlar. İşte kimisi yemek yapıyor videosunda, kimisi e, dedikodu ediyor, işte halinden şikayetçi oluyor falan. Bakıyoruz bu videoların izlenme rekoru kırıyor. Biz Allah'tan, Allahu Teala'nın ayetlerinden, Peygamber Efendimizin hadislerinden sizlere bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Maalesef izlenme oranı sıfır diyecek kadar sıfır. Buna bir mana, bir anlam veremedim. Artı e, abone sayım da az. Aşağı yukarı bu kanal bir buçuk senede benimle beraber, yani bir buçuk senelik kanalda abone sayım da pek artmış sayılmaz sevgili dostlar. Evet. Şimdi dedik ibadetler konumuz ibadet. Yani ibadet Peygamber Efendimiz'e ilk Cebrail Aleyhisselam geldiği zaman İkra dedi.
Yani oku. Allah'ın adıyla oku. İşte Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem ki dedi. Yani e, Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam e, ne getirdiyse bütün getirdiklerini Efendimizin e, beynine <clears throat> verdi. Tabi bu da Allahu Teala'nın izniyle olan bir şey. Namaz kıyamet gününde insanın sorguya çekileceği ilk ibadet, ilk ameldir. Eğer namazın hesabını verirse insan, diğer sorgusu da kolay olur diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allahu Zülcelal Adn cennetini yarattığı zaman orada hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir beşer kalbinin düşünmediği nimet ve güzellikler yaratıp ona konuş buyurdu. O da üç defa muhakkak namazlarını huşu içinde kılanlar kurtuldu. Hakim dedi buyurmuştur. Namaz insan için çok mühimdir. Onun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde namazın dindeki yeri vücutta baş e, mesabesindedir. Nasıl başsız insan yaşayamazsa namazsız insan da düşünülemez buyurmuştur. Buraya kadar anladık mı sevgili dostlar? İbadetler konumuza geldik. Tabi ibadette ilk ibadet Allah'a karşı namaz borcumuzu ödemek için namaz. Namaz Allahu Zülcelal'in bütün mümin kullarına farz kılmış olduğu ve insanı kurtuluşa götüren bir ibadettir. Bir ibadettir. Nitekim ayeti kerimede beni hatırlamak için namaz kıl buyurmuştur. Taha suresi on dört numaralı ayeti kerimede bu şekilde buyuruyor Yüce Rabbimiz. Namaz dinin direğidir.
Nasıl ki bir bina direksiz olarak ayakta duramaz ve yıkılırsa, insan da namaz ibadetini yerine getirmeden dinini muhafaza etmesi çok zordur. Eğri bir demir parçasını doğrultmak için ancak ateşte ısıtmak, ondan sonra doğrultmak gerekir. İnsanın da nefsini günahlara karşı meyilli olmasından dolayı bir takım eğrilikleri ve bozuklukları vardır. İşte bu eğriliklerde namaz sayesinde düzeltilebilir. Çünkü Allah-u Zülcelal bir ayet-i kerimede kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Ankebut suresi kırk beş buyurmuştur. Evet sevgili dostlar, anladık mı bunu? Kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkor. Ankebut suresi kırk beş numaralı ayet-i kerime. Tabi insanın tam ve sahih bir namaz kılabilmesi için namazdan önce kendisini bir takım pisliklerden temizlemek için abdest ve gusül gibi gereken temizlikleri yapması lazımdır. Allah-u Zülcelal bir ayeti kerimede ey iman edenler! Namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi ve ellerinizi dirseklerle beraber yıkayın. Başlarınızı mesedin, ayaklarınızı topuklarla beraber yıkayın. Eğer cünüp iseniz temizlenin. Maide suresi altı buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem da bir hadisi şeriflerin şerifinde müminin cennetteki süsleri abdest suyunun ulaştığı yere kadardır. Müslim. Diğer bir hadisi şeriflerinde kim abdest alır ve abdesti güzelce alırsa hataları vücudundan tırnak altlarına varıncaya kadar dökülür. Başka bir hadisi şeriflerinde de temizlenmek imanın yarısıdır buyurmuştur. İnsanın kalbi abdest esnasında huzurlu olursa namazda da huzur içinde olur. Evet sevgili dostlar, abdestini gaflet içinde alırsa namazda da gaflet içinde kalır. Görüyorsunuz yani.
Abdest müminler için manevi bir kuledir. İnsan abdestli bulunduğu zaman şeytanın o kimseye musallat olup günaha düşürmesi zorlaşır sevgili dostlar. Adi bin Hatim radıyallahu an demiştir ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu ki, devamlı abdestli olmaya gücün yeterse yap. Çünkü abdestli iken ölen kişiye şehitlik sevabı verilir. Cenabetlikten yıkanıp temizlenmek de Allahu Zülcelal'in bir emridir. Ebu Derda radıyallahu anh'a emanet nedir diye sormuşlar. O da cenabetlikten yıkanmaktır diye cevap vermiştir. Onun için insan abdest alırken sanki Allahu Zülcelal'in huzurunda bulunduğunu, onun ibadetini yapmak için abdest aldığını ve bu abdest suyunun bereketiyle Allahu Zülcelal'in o azaları ile işlemiş olduğu günahları affettiğini düşünmelidir sevgili dostlar. Evet, görüyorsunuz abdest gerçekten çok önemlidir. Çok önemlidir, çok. Evet, burada da namazın fazileti. Namaz müminlerle kafirler arasındaki en önemli farklardan biridir. Kişi namaz kılmakla hem Allahu Zülcelal'in emrini yerine getirmektedir, hem de müminlik elbisesini üzerine giyerek inanmayanlardan ve Allahu Zülcelal'a asi olanlardan ayrılmaktadır. İnsanlar namaz ibadetini yerine getirip getirmeme hususunda birkaç gruba ayrılır. Bir. Namazı kabul etmeyenler. Bunlar kafirlerdir. Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede inkarcı insan ne iman etti ne de namaz kıldı. Kıyamet suresi otuz bir buyurmuştur. Evet.
Namaz kabul eden fakat gereğini yerine getirmeyenler, bunlar hakkında da Allahu Zülcelal nihayet onların peşinden öyle bir nesil geldi ki bunlar namazı terk ettiler. Meryem suresi elli dokuz buyurmuştur. Üç. Bir kısmını yerine getirirken bir kısmını tembellikleri yüzünden terk edenlerdir. Bunların hakkında da Allahu Zülcelal onlar namaza kalktıkları zaman tembellikle kalkarlar. Nisa yüz kırk bir buyurmuştur. Dört. Hem kabul eden hem de gereğini yerine getirenlerdir. Bunlar müminlerdir. Allahu Zülcelal bunların hakkında şöyle buyurmuştur. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Müminun suresi bir iki. İşte Firdevs cennetine varis olacak olanlar onlardır. Mümin on on bir. İşte bütün bunlara bakarak insan hangi gruptan olduğunu meydana çıkarabilir. Namaz, kıyamet gününde insanın sorguya çekileceği ilk ameldir. Eğer namazın hesabını verirse diğer sorgusu da kolay olur. Hazreti Peygamber sallu aleyhi ve sellem ha bir hadisi şeriflerinde Allahu Zülcelal Adn cennetini yarattığı zaman orada hiçbir gözün görmediği ve hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir beşer kalbinin düşünmediği nimet ve güzellikler yaratıp ona konuş buyurdu. O da üç defa muhakkak namazlarını huşu içinde kılanlar kurtuldu dedi buyurmuştur. Evet. Yani bu da Efendimizin hadisi şeriflerinden. Muhakkak namazlarını huşu içinde kılanlar kurtuldu dedi buyurulmuştur. Namaz insan için çok mühimdir. Onun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde namazın dindeki yeri vücutta baş mesabesindedir. Nasıl başsız insan yaşayamazsa namazsız insan da düşünülemez buyurmuştur. Evet sevgili dostlar, sevgili canlar. Bayram Özendi YouTube kanalında videolarımı izleyin. Beğenin, abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.